Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte dün yapmış olduğumuz sushi blind bag'i açıyoruz arkadaşlar. Bakın çok tatlı.
şöyle dış görünüşünü gösterelim.
Şöyle gösterelim.
Bu şekilde. Burası da arkası. Yani burada var.
Acaba bize bir tane sushi mi çıkacak, yoksa iki tane mi sushi mi çıkacak, yoksa üç tane mi sushi çıkacak arkadaşlar?
Üç tane sushi mi çıkacak dedim.
Ve e, paketimizi açmaya başlayalım. Bir makas, makas, makas.
Ee, makas. Nerede? Ha, burada makas. Açalım.
Açalım. Ve buradan kırt kırt yapacağız. Şuradan yapalım kırt kırtımızı. Sushimizin kafası gidiyor.
Ve açtık.
Açtık arkadaşlar. Şimdi içine elimi ilk daldıracağım da şurası pek açılmamış makas. Keselim orasını.
Açtım.
Açtık. Tamam arkadaşlar. Elimizi ilk daldıralım. Ama ben şöyle içini bir göstereyim. Böyle şeylerimiz var.
Bir sürü şey var arkadaşlar.
İlk bence bunu bakalım.
Bence de. Ne çıkacak acaba?
Bakın arkadaşlar, içinden acaba bir tane sushi mi çıkacak, iki tane sushi mi çıkacak, yoksa üç tane mi sushi çıkacak arkadaşlar? Açıyorum. Evet, üç tane sushi çıktı arkadaşlar.
Evet, bu çıktı arkadaşlar. Sarı renkli üç tane sushi çıktı.
Evet arkadaşlar, o zaman bunu kenara koyalım.
Ne?
Devam, e, diğerini sen al bakalım. Küçük olsun.
Küçük mü olsun? Benim büyük olsun. Aa,
Bir tane sushi parası çıktı arkadaşlar. beş sushi parası.
beş.
beş sushi parası. beş. Bakın buralarında beşler yazıyor arkadaşlar. Bu kısımlarında beş yazıyor. Buralarında da beş yazıyor. Sushi bankasından çekilmiş bir para. Başkan ben ve başkan arkadaşımız.
Ve başkan ben.
Şimdi içinden alalım şöyle.
En büyüğünü al.
Tamam, en büyüğünü alıyorum. Bir tane sushi çıktı.
Squishy.
Şuna bakın arkadaşlar.
Ver ben de sıkacağım.
Çok güzel.
Ben de sık. Çok güzel, yumuşacık arkadaşlar. Aa, gerçek sushi.
Yumuş yumuş.
Gerçek sushi gibi.
Evet, çok tatlı.
Evet.
Ee, şu kenara koyalım. Şimdi içinden başka bir şey daha var. Çek bakalım.
Çıkacak. Aa, bu çıktı arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Açalım o zaman bunu. Tut, şunu kenara koyalım.
Onu da şöyle.
Çıkmıyor.
Niye çıkmıyor?
Çıkmıyor, yapışmış.
Heh, çıktı.
Çıktı. Açalım bunu. Sushi'ler çıktı. Bakın burada sushi yazıyor. Burada da çok tatlı sushi'lerimiz var.
Arkadaşlar şimdi ben bunu şöyle tutacağım. Ve yelpaze oldu.
Evet, yelpaze olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle bir tane şundan takalım.
Orası, evet, oraya bir tane bundan takalım. Bakın böyle yelpaze şeklinde kullanabilirsiniz.
Yelpaze oldu.
Ya da isterseniz de bu buradakini çıkartıp böyle sushi mankan, pankartı olarak kullanabilirsiniz.
Ve azıcık serinleyeyim.
Dur, ters tutuyoruz.
Hı, böyle
Burada sushi yazıyor. Burada da için bu kenarlarında da böyle, böyle bir sushi var, böyle bir sushi var. Bir de soya sosu ve wasabi sosu var arkadaşlar.
Ve soya sosu. Soya sosu var.
Çok tatlı, bunu da kenara koyalım. Şimdi
Şimdi en sonuncu şeyi çıkartalım. Arkadaşlar şimdi bunlar niye iki tane?
e, niye iki tane? Hakikaten niye iki tane?
Biz birini kaybetmiştik. Şunu kaybetmiştik arkadaşlar.
Evet, yaparken bunu kaybetmiştik. Yerine yenisini yapmıştık. Sonra bunu bulduk arkadaşlar.
Ben buldum.
Her neyse bunu atalım. İçin, ikisinin içinde de aynı şey var sonuçta. Ama eğer bu da kalsın da yani eğer birini kaybedersek diye oynarken diğerini kullanırız.
Şimdi biz böyle bir tane oyun yaptık arkadaşlar.
Evet, böyle bir tane oyunumuz var arkadaşlar.
Bu arada ben bunun içinde ne olduğunu bilmiyorum.
Bakın böyle bir bağlantı var, şey var.
Ne var onun içinde?
Açalım, makas alalım. Bu da ufak bir blind bag gibi bir şey herhalde.
Kaşları var onun içinde.
Şöyle açalım.
Aç.
Açamıyorum.
Açtık.
Açtık. Boşalt. Oy, alamıyorum.
Üstünde böyle bir şeyler var.
Evet arkadaşlar, bakın bir tane bir tane
Sushi.
şöyle bundan da alalım.
Sushi.
Bir tane siyah olacak ya. Bu da yeşil. Yok, bu siyahtır o zaman.
Bu da yeşil. O siyah. Evet, o da siyah.
Evet arkadaşlar, siyah bulduk. Bir tane siyah.
İyi de sende kaç tane yeşil var? Ha, var o yeşili de.
Üç tane yeşil var. Bir tane bir tane yeşil takım, bir tane de e, siyah takım var arkadaşlar.
Siyah takım. Ben yeşil takım.
Üst, e, kartlarımızın üstünde de sushi yazıyor.
Ben yeşil takım olacağım.
Düşürdük. Nerede? Nerede? Ha, aldık.
Ben yeşil takım olacağım.
Mesela oynayalım bir tane.
Siyah takımın diğerleri nerede?
Tüm şeyleri şimdi buraya böyle koyalım.
Burada da böyle siyah takım var. Burada da böyle. Ben yeşil.
Ben siyah takımım. Ben kendi şeylerimi buraya koyuyorum arkadaşlar.
İlk niye kendi şeylerini koy koymuyorsun?
Ha, koymuyorum. Ben bir tane... Yok, koyuyoruz koyuyoruz.
Bir tane koyacağım. Bir tane koyacağım. Sonra ben bir tane koyacağım.
Tamam.
Öyle öyle gidecek. Sen bilmiyor muydun?
Hayır, ben pek bilmiyorum oyunu.
Şimdi ben de...
Koy bakalım. Hayır, üçü de oluyor. Hani böyle üçlemeye çalışıyoruz ya.
Hayır. İyi de sen üç tanesini yan yana koyacaksın şimdi. Sen üçünü de koyunca ne olacak? Bir sen bir ben olarak gidecek canım.
Ha tamam, sen koy. Böyle koyayım.
Hmm, ben şey koyayım.
Ben de böyle koyayım. Tamam arkadaşlar, şimdi bunları hareket ettirerek şey yapmaya çalışacağız.
Sıra sende.
Buraya hareket ettiriyorum.
Ama çapraz olmayacak. Çapraz olmuyor.
Çapraz yok. Şöyle çevirelim arkadaşlar.
Ee, ben şimdi ne yapabilirim?
Ben şimdi şu sushimi buraya çeviriyorum.
Ben de bunu buraya koyuyorum. Ha, ben bunu buraya koyuyorum.
Tamam. Ben bunu şuraya koyuyorum.
Bunu buraya koyuyorum.
Hmm. Sonra ben bunu şuraya koyuyorum.
Aa, ben kazandım.
Aa, arkadaşlar hareket ettirdik. Yeşil takım kazandı. Böyle bir tane oyunumuz var arkadaşlar. O zaman evet.
Ve bitti.
Başka kalmadı. Düz kağıt kaldı arkadaşlar. O zaman bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.